Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, bu hafta da Feriköy Şişli'deyiz. Sizlere buradan sesleniyoruz. Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren ve sektöründe lider Anıl Döşeme'ye konuk olduk. Anıl Döşeme'de Ahmet Bey ve Anıl Bey'in konuyuz. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Evet Ahmet Bey, önce sizleri tanıyalım. Buyurun.
Efendim, bu sektörde 1966 yılından beri bu sektörün içindeyim.
Hı hı.
Ancak 1974 yılında İstanbul'a geldim.
Evet.
1974'ten beri İstanbul Şişli'de bu atölyeyi çalıştırmaktayım.
Faal olarak devam ediyorsunuz sanırım.
Evet, faal olarak devam ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Çeşitli firmalarla de çalıştık. Müşterilere koltuk yüzü vesaire hepsini yapmaktayız.
Hı hı.
Bunun yanı sıra sadece İstanbul değil, Türkiye'nin genelinde ve hatta dünyanın bir ucuna dahi koltuk kanepe gönderdik. Bunun içinde Avustralya, Amerika, İsveç, İsviçre, bütün Avrupa ülkeleri dahil çalışıp üretmekteyiz.
Ne kadar güzel.
Önemli olan burada işte müşteri memnuniyeti, güvenilir olmak, sözünde durmak, zamanında teslim etmek.
Hı hı. Evet.
Bütün bizim mesleğin bütün şeyi budur. Yani sözünde durarak işe devam etmek. Bu şekilde çalışmaktayız.
Ne kadar güzel. Anıl Bey, sizleri de tanıyalım lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, sağ olun.
İsmim Anıl Dündar.
Hı hı.
30 yaşındayım. 13 yıldır babamla beraber baba mesleğini icra etmekteyiz, devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyorsunuz. Sizler de buradasınız.
Özel tasarım koltuklar yapıyoruz.
Evet.
Özel üretim, özel ölçüye göre koltuklar yapıyoruz. Yüz değişimleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ama asıl branşımız özel üretim koltuklar.
Yani tamamen müşterinin isteğine göre.
Butik mobilya tarzında biz çalışıyoruz biraz daha.
Anladım.
Bu şekilde. Müşteri memnuniyeti tabii ki babanın dediği gibi de birinci sırada olduğu için de müşterilerimiz bizi referans dolayısıyla tercih edebiliyorlar.
Yani yaklaşık 48-49 yıldır bu sektördesiniz.
Evet.
Ahmet Bey öyle, sizler de keza 13-14 yıldır bu sektördesiniz. Artık belirli bir takım bazı şeyler oturdu. İnsanlar sizlere güveniyor. Bu yüzden de Anıl Döşeme olarak ilk başlarda gelen tercih bir sıranız var. İlk başta insanlar sizlere uğruyorlar sanırım.
Evet, evet.
Tasarımlarınız hakkında beyefendinin de bahsettiği gibi tüm dünya üzerine global olarak çalışıyorsunuz. Buradan şunu çıkarabiliriz. Anıl Döşeme bir telefon kadar, belki de bir tık kadar müşterilerine yakın.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel. Peki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok ciddi üretim aşamalarından bahsediyorsunuz. Neredeyse tüm dünyaya koltuk üretiyorsunuz. Koltuk yapıyorsunuz. Bunun için ciddi bir profesyonel bir ekibe ihtiyacınız var. Kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz burada?
Atölyemiz şu anda 8 kişi çalışmaktadır.
Hı hı.
360 metrekare bir atölye.
Evet.
Bizim yaptığımız işin gereği atölyenin mutlak büyük atölye olması lazım ki ancak havaleli iş, çünkü yaptığımız işler evden, bir villadan, herhangi bir evden koltuk kanepe aldığımızda hemen hemen bir kamyon iş veya bir kamyonet iş dolusu iş gelip tekrar burada belli bir müddet bekleyip ondan sonra tekrar gidiyor, tekrar alıyoruz.
İlla ki.
Dolayısıyla şu andaki kadromuz 8 kişi. 8 kişiyle bu işi sürdürmekteyiz.
350 metrekare alanda hepsi alanında uzman 8 kişiyle tüm dünyaya neredeyse koltuk üretiyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Ne kadar güzel. Peki ben buradan bir şey daha sormak istiyorum. Buradan izleyicilerimize ve tabii ki sizleri tercih edenlere söylemek istediğiniz neler var? Ahmet Bey sizden.
Bizi tercih etsinler. Çünkü her zaman sözümüzde dururuz ve kaliteli iş yaparız. Bizim için birinci öncelik sırası kalite, kalite, kalite. Yani kalite olarak şey yapıyoruz, kendimizi takdim ediyoruz ve savunuyoruz.
Doğrudur.
Sözümüzde duruyoruz. Her zaman
Sanırım
zamanında zamanında alıp zamanında teslim ediyoruz. Kaliteden hiçbir zaman ödün vermiyoruz.
sizin işinizin de gerektirdiği bu.
Evet, evet.
Evet Anıl Bey, sizden de birkaç cümle alalım lütfen.
Ya işin püf noktası gene babamın sözüne geleceğim. Yani verilen sözü yerine zamanında getirmek.
Umarım her zaman böyle devam edersiniz. Ben de buradan izleyicilerimize bir davette bulunmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Ahmet Bey ve Anıl Bey'i duydunuz. Kalite, kalite, kalite. Anıl Döşeme'nin ilke edinmiş olduğu misyonu, vizyonu tamamen kaliteden, müşteri memnuniyetinden ve verilen işlerin verilen zamanda verilen sözlerin yerine getirilerek yapılmasından oluşuyor. Eğer koltukla alakalı bir yenilemeniz, bir işiniz, koltuk ihtiyacınız varsa kişiye özel koltuklar tasarlayan Anıl Döşeme'ye uğramadan geçmeyin. Zaten kalitenin ve profesyonelliğin farkını anında fark edeceksiniz. Evet Ahmet Bey, Anıl Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Umarım her zaman başarılarınız daim olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, sizlere Feriköy Şişli'de Anıl Döşeme'den seslendik. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.